Merhabalar. Bugünkü derinlemesine incelememizde elimizde ilahiyatçı Profesör Yaşar Nuri Öztürk'ün Deizm kitabı var. Buradan bazı dikkat çekici bölümlere yakından bakacağız.
Evet.
Amacımız da deizm nedir, akıl ve din ilişkisine Öztürk nasıl yaklaşıyor ve tabii organize dinlere yönelik eleştirileri neler? Bunları sizin için biraz daha netleştirmek istiyoruz.
Hı hı.
Bu konu biraz karmaşık gibi görünebilir ama en can alıcı noktaları hızlıca kavramanıza yardımcı olmaya çalışacağız.
Elbette. Deizm aslında en basit haliyle şöyle tanımlanabilir. Evreni yaratan bir tanrı var, bunu kabul ediyor. Ama bunu akıl ve doğaya bakarak kabul ediyor. Yani vahiy, peygamberler, kurumsallaşmış dinlerin o katı kuralları, dogmaları bunları reddediyor.
Anladım.
Elimizdeki kaynak da, yani Öztürk'ün kitabı da bu akımın tarihsel kökenlerine, felsefi temellerine bakıyor. Ve tabii Öztürk'ün özellikle Kur'an perspektifinden yaptığı ilginç yorumlara odaklanıyor.
Peki bu deizm dediğimiz şey tam olarak nedir o zaman? Kaynağa göre kökenleri nereye dayanıyor? Hani Latince deus, Yunanca theos, tanrı demek, oradan geldiğini anlıyoruz ama nasıl bir eleştirel yaklaşım bu?
Şöyle, kaynağa göre deizm özellikle Orta Çağ Avrupa'sında kilisenin baskısına bir tepki. Yani aklı, özgür düşünceyi kısıtlamasına karşı bir başkaldırı olarak doğmuş, güçlenmiş.
Hmm.
Mesela John Toland gibi isimler var, özgür düşüncenin temsilcisi sayılıyor. Hatta kitabı yakılmış bu yüzden.
Vay canına.
Ya da Rousseau gibi düşünürler. Onlar da din adamlarının Tanrı'nın insanlara verdiği o doğal, saf duyguları bozduğunu söylüyor. Yani temel güdü o dogmatik kalıplardan sıyrılıp akıl yoluyla Tanrı'ya ulaşmak. Saf inanca dönmek bir nevi.
Batı düşüncesindeki bu kökenleri anladık. Ama Öztürk'ün bunu alıp Kur'an ve İslam düşüncesi içinde değerlendirmesi, işte burası konuyu gerçekten farklı bir boyuta taşıyor sanki.
Kesinlikle.
Bu bağlantıyı nasıl kuruyor kaynak?
Çok yerinde bir soru. Kaynak öncelikle Kur'an'ın akla verdiği büyük öneme dikkat çekiyor. Çok sık vurguluyor bunu. Mesela İsfahanlı Ragıp'tan çarpıcı bir alıntı yapıyor. Akıl, din meselesinde de komutandır diyor.
Oo, iddialı.
Evet, oldukça. Sonra İslam tarihindeki Mutezile gibi akılcı ekolleri hatırlatıyor. Biliyorsunuz Mutezile, iyiliğin ve kötülüğün akılla bilinebileceğini savunur. İşte bu yaklaşımın deizmin akıl vurgusuyla paralellik taşıdığını belirtiyor Öztürk. Hatta Kadı Abdülcebbar gibi Mutezili düşünürlerin görüşlerini aktarıyor. Yani aklın vahye bile ihtiyaç duymadan hakikati kavrayabileceğine dair fikirler bunlar.
Yani Öztürk, İslam düşünce tarihinde zaten var olan akılcı bir damarın, deizmin bazı temel ilkeleriyle rezonansa girdiğini mi söylüyor?
Aynen öyle. Dahası da var. Mesela Bakara 62 ve Maide 69 gibi Kur'an ayetlerini işaret ediyor.
Evet.
Bu ayetler farklı inanç gruplarından da olsalar Allah'a ve ahirete iman edip doğru, yani salih amel işleyenlerin kurtuluşa erebileceğini belirtir. Öztürk'e göre bu durum deizmin temel kabulleriyle, yani nedir onlar? Tanrı'nın birliği, ahlaklı yaşam, bir hesap günü inancı bunlarla örtüşüyor. Yani dinin o kurumsal, dogmatik kalıplarının dışında da bir kurtuluş yolu olabileceğine işaret ediyor bu ayetler diyor. Tabii bu oldukça cesur bir yorum.
Anlıyorum, anlıyorum. Peki deizm kaynağa göre neye karşı çıkıyor daha çok? Yani Öztürk'ün eleştirisinin odağında ne var tam olarak?
Öztürk'ün kitabında eleştirinin en keskinleştiği yer dincilik olarak adlandırdığı kavram.
Dincilik.
Evet, dincilik. Bunu şöyle tanımlıyor. Dini kişisel çıkar, güç elde etme, başkaları üzerinde egemenlik kurma aracı haline getiren bir zihniyet, bir ideoloji. Özellikle riyakarlık üzerinde çok duruyor. Mesela Maun suresini hatırlatıyor. Hani ibadeti gösteriş için yapıp yetimin hakkını, yoksulun ihtiyacını görmezden gelenler.
Hı hı.
İşte bu riyakarlığı, din üzerinden insanları sömürmeyi, din adına zulüm yapmayı, mesela Emevi yönetiminin bazı uygulamalarını örnek veriyor bunları, çok sert eleştiriyor. Ve tabii İslam'ın özünde olmadığını söylediği ruhban sınıfı benzeri yapıların oluşturulmasını da.
Yani Öztürk'e göre deist düşünürlerin tarih boyunca gösterdiği tepki aslında bu tür yozlaşmalara karşı haklı bir isyan mı?
Tam olarak bunu ima ediyor. Kaynak, deizmin bu anlamda dinin özünü bozan, onu kirleten uygulamalara karşı akılcı bir duruşu, bir başkaldırıyı temsil ettiğini savunuyor. Hatta Ebu Bekir er-Razi gibi bazı İslam düşünürlerinin, ki Razi peygamberlik kurumuna bile oldukça radikal eleştiriler getirmiştir, onların eleştirilerini de bu bağlamda anıyor.
Anladım.
Yani deizm, Öztürk'ün perspektifinden bakınca hem akla dayalı bir tanrı inancını ifade ediyor, hem de din adına yapılan yanlışlara, yozlaşmaya karşı güçlü bir itiraz sesi aslında.
Peki o halde tüm bu analiz, bütün bu anlattıklarınız dinleyenler için ne anlama gelmeli? Buradan çıkarılacak ana fikir nedir sizce?
Bence bu inceleme bize şunu çok net gösteriyor. İnanç, akıl ve kurumsal din. Bu üçü arasındaki ilişki, o gerilimler, bunlar sadece Batı'ya veya belli bir döneme özgü değil. Bunlar evrensel ve tarihsel meseleler.
Doğru.
Öztürk'ün yaklaşımı, deizm tartışmasını sadece Batı merkezli okumaktan çıkarıp, Kur'an ve İslam düşünce tarihi içinden de ele almanın mümkün olduğunu gösteriyor. Bu önemli bir açılım. Ve belki de en önemlisi, Dinin saf özüyle dincilik dediği o yozlaşmış biçimler arasına çok keskin bir çizgi çekiyor. Yani din eleştirisinin bizzat dinin kendi temel kaynaklarından da beslenebileceğini iddia ediyor. Bu da üzerinde düşünmeye değer.
Gerçekten öyle. Bu yoğun ama bir o kadar da zihin açıcı değerlendirmeyi burada noktalayalım o zaman. Yaşar Nuri Öztürk'ün eserinden yola çıkarak deizmin ana hatlarını, akıl-vahiy ilişkisine dair farklı yorumları ve özellikle o dincilik eleştirisinin özünü sizin için özetlemeye çalıştık.
Size de üzerinde düşüneceğiniz bir soruyla veda edelim isterseniz. Kaynağın Paul Tillich ve Maun suresi üzerinden işaret ettiği bir nokta var. Bir insanın diliyle söylediği inanç beyanlarıyla hayatındaki asıl değer verdiği şeyler, yani Öztürk'ün deyişiyle nihai ilgi odağı arasında ne kadar tutarlılık var?
Güzel soru.
Yani acaba samimi, gerçek inanç nerede başlıyor? Kurumsal dinin veya işte toplumsal alışkanlıkların etkisi gölgesi nerede bitiyor? Bu sorular kaynağında altını çizdiği gibi samimi bir inanç arayışında, kişisel yolculukta belki de çok kritik bir öneme sahip olabilir.